Kardeşler, bugün niçin biz Müslümanlar olarak örnek olamıyoruz? Bizim temsil noktasında niye eksiğimiz var? Biz niçin Müslümanlar olarak bir olamıyoruz, beraber olamıyoruz? Niçin devamlı böyle birbirimizin kusurlarını, hatalarını araştırıyoruz? Niçin devamlı birbirimize düşüyoruz? Birbirimizi boğazlamaya kalkıyoruz, birbirimizi yok etmeye kalkıyoruz. Niçin birbirimizi sevmiyoruz? Cennet diye bir hayalimiz varsa birbirimizi sevmek mecburiyetindeyiz. Hatalarımız olacak, kusurlarımız olacak ama biz birbirimizi sevmek mecburiyetindeyiz. Huzil affe ve'mur bil urfi ve a'rid anil cahilin. Habibim diyor ayette, sen af yolunu tut. Birisi sana hata yaptığında sana karşı sen af yolunu tut. İyiliği öğütle, iyiliği emret, cahillerden yüz çevir. Anlamıyorsa uğraşma onunla. La tedhulul cennete hatta tu'minu. İman etmedikçe cenneti bulamayacaksınız. Ve la tu'minu hatta tehabbu. Birbirinizi sevmedikçe iman etmiş sayılmayacaksınız. Bakın Allahu Teala peygamberinin diliyle cennetin şartlarını birbirine böyle zincir gibi geçiriyor. Ve diyor ki cennete girmenin şartı iman, imanın şartı da birbirinizi sevmektir. Dün bir camide bir olay oluyor. Ben diyor 63 yaşındayım. Geliyor caminin kapısına adam, kameraya çekiyor. Ben diyor bunu basına vereceğim diyor. İşte Kur'an kursu ya, bir saat iki saat dersten sonra orada güreştirmiş. Camide diyor güreş mi olur? Camide oyun mu olur? Camide şu mu olur, bu mu olur? Ben diyor basına vereceğim, her yere şikayet edeceğim. Senin zihniyetinde olan insanların camiye gelmesi abestir zaten. Senin zihniyetinde olan insanlar camiye gelmesin. Caminin böyle insanlara ihtiyacı yok. Niye anlamıyoruz cemaat ya? Niye anlamıyoruz? Bir tane genç mi var bir camide be? Ondan sonra gençler niye camiye gelmiyor? Gelmez tabii. Ona kusur buluyorsun, ona hata buluyorsun. Tutuyorsun onun saçına karışıyorsun, öbürünün elbisesine karışıyorsun. Sana ne ya? Sana ne? Çok mu düzgünsün sen? Ya nerede bizim çocukluğumuzda şefkatli dedeler vardı ya. Alıyordu yanına oturtuyordu. Yok. Bir tane nasihat edecek adam yok camide. Camiden kovmaya çalışıyor. Hani senin torunun? Hani senin çocuğun? Ya bir kendine bak önce ya. De ki benim torunum, benim çocuğum niye camiye gelmiyor? Kendini çok güzel düzelttin sanki. Yedi sülalen camiden, cemaatten, namazdan çıkmıyor sanki. Bir de camiye geleni kovmaya çalışıyorsun ya. Ne Peygamber Aleyhisselam'ın ahlakı var bizde, ne Müslümanlığın kokusu kaldı bizde. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını bir şöyle dinleyin ya, okuyun demiyorum, okuma yok zaten bizde. Bir dinleyin, dinleyin. Onu da örnek almıyoruz, onun yolundan da gitmiyoruz. Sonra bakıyoruz Müslümanlar yani bitmiş, bitmişiz kısacası, bitmişiz. Bir ahlak çöküntüsü var şu anda toplumda. Dürüst insan bulamıyoruz, doğru insan bulamıyoruz, sözünün eri insan bulamıyoruz. Neden? İslam'la mayalanmadığı için. Vallahi ve billahi bir insanın mayasını İslam'la yoğurursanız o insan sağa sola kaysa da mutlaka geri dönecek, dönecek.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın çocuklarla ilişkilerine bakıyoruz. Tamam zordur belki ama kim üzerine düşen vazifeyi yapıyor? Hiç kimse. Kendi vazifesini yapmıyor, kalkıyor sonra sağa sola saldırıyor. Ya şöyle bir düşün önce ya. Ben bazen şöyle de düşünüyorum. Bir insan bir yerlere çıktığı zaman ahiret o dünya fark etmez. Bu adamın çıktığı yerden inmesi lazım. Niye? Bana yer kalmadı burada. Ben burada kaldım. İş olarak adam dükkan açtı diyelim. Ya benim bu adamı karalamam lazım. Niye? Bu adam bir an önce iflas etsin. İş yapamasın, iflas etsin. Ya da ahiretlik olarak adam namaz kılıyor. Ya namaz kılsa ne olur bu adamdan? Ne çıkacak ki bu adamdan? Arkasından konuşuyor. Kardeşim sen de çık oraya. Orada sana da yer var. Sen de çalış, sen de yüksel. Hangi açıdan olursa olsun. Sana yer kalmadı mı orada? Ama yok. O kadar tembeliz ki. Niye öyle uğraşalım? Dilimiz öğütüyor zaten. Dil susmuyor. Konuşacak bir şeyler arıyor ya. En güzeli ne? En güzeli karalamak. Biz onu karalayalım ki adamı tutalım buradan, yerin dibine çekelim. Acaba diyorum yani bak benim de torunum var, çocuğum var bu yaşta, bak o camiye gelmiyor, bunlar camiye geliyor. Bunları da kovayım, bunlar da kalmasın camide. Böyle bir düşünce mi var acaba? Elimizde avucumuzda tutabileceğimiz insan kalmadı ya. Nerede Peygamber Aleyhisselam, nerede biz? Sonra gelip diyorlar ki ya onun zamanındaki çocuklar şöyle. Onun zamanındaki çocuklar ezanla dalga geçiyordu, ezanla. Böyle ezan okunuyordu, ezanın taklidini yapıyordu. Dalga geçiyorlardı ezanla. Ama Peygamber Aleyhisselam herkes böyle dövdürecek zannederken Efendimiz Aleyhisselam ne yapıyor? Kimdi o diyor? Çocuk korkuyor böyle. Titriyor, şimdi beni öldürürler mi, döverler mi? Kimdi o? Korka korka diyor ki bendim. Efendimiz diyor ki ne güzel sesin var. Keşke böyle bir ezan okusaydın. Müezzin olsa, bir Müslüman olsaydın sen keşke. Çocuk çok etkileniyor. Hatta Efendimiz ona bir ezan okutturuyor, çıkarıyor, para veriyor. O gün kaç dirhem kitaplarda yazılı, çıkarıyor, parayı veriyor Ebu Mahzure. Sonra çocuk çok etkileniyor. Ya tamam ezanı okuttu, güzel davrandı, bir de üstüne para verdi. Müslüman oluyor. Resulullah'ın 4 müezzininden birisi oluyor bu çocuk. Resulullah'ın hayatta 4 tane müezzini vardır. 4 müezzininden biri oluyor Ebu Mahzure. Yağmur yağıyor Medine'ye. Yağmur yağınca çocuklar böyle su atmaca oynuyor, gürültü yapıyor, bağırıyor, çağırıyor. Tabi mescidin her tarafı açık, üstü açık, yanları açık. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabından birisi de yaşlı. Kitaplar öyle kaydediyor. Ne diyorsa kitap ben onu naklederim. Uydurmam kafamdan. Allah'tan korkarım çünkü. Her söylediğim kelimenin hesabını vereceğim burada. Kalkıyor, bağırıyor, çağırıyor. Çocuklar yapmayın, gidin buradan, çıkın buradan falan. Peygamber Aleyhisselam mihraptan kalkıyor. En öne gidiyor. Ne yapıyorsun burada? Ya Resulallah bağırıyorlar. Sen şöyle kenarda dur diyor. İçeriye girsen. Onu da kırmıyor. Sen şöyle bir içeriye gir diyor. Çocuklara dönüyor. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Su atmacı oynuyoruz ya Resulallah. Birbirimize su atıyoruz. Yağmur nadiren yağıyor. Hadi gelin beraber oynayalım. Diyor ki Abdullah bin Ömer, Resulullah bize suyu atıyordu. Biz ona hiç su atmadık. Onun mübarek elinin değdiği sular üzerimize gelsin diye uğraşıyorduk diyor. Kendimizi öne doğru atıyorduk diyor.
İşte peygamber ahlakı bu. Allah niçin onu peygamber olarak gönderdi? Bize örnek olsun diye. Bak size bir örnek gönderiyorum. Örnek ne demek? Siz de onun yaptığının aynısını yapabilirsiniz demek. O ne yapıyorsa siz de aynısını yapabilirsiniz. Peygamber bu demek. Sadece vahiy gelmez size, sadece mucize gösteremezsiniz. Onun insani olarak yaptığı her şeyi yapabilirsiniz. Rabbul Alemin cümlemizi bu anlatılanların, söylenilenlerin şuurunda olanlardan, dünyasını ahiretine bir geçiş, bir köprü yapanlardan, dünyadayken cenneti kazananlardan, kabir için ve kabir sonrası için salih amellerle amel defterini doldurup Allah'ın rahmetine nail olan kullarından eylesin. Cümle ölmüşlerimizin kabirlerini de cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin.